Şerif. Hani sana dedim ya benim evin orası cennet gibi bir yer. Şimdi orada radyasyon var, ses var, gürültü var. Akrepler dolu. Burası bak cennet gibi bir yer. Şurası Balcalı'nın camisi. Şurası fakülte. Şurası ormanlık. Burası Osmanlı sitesi. Bu Osmanlı sitesi. Bu Kaya Life. Meşhur Kaya Life diyorlar ya. Baksana sanki cennet gibi bir yere geldim. Herkes buraya pikniğe, fotoğraf çektirmeye, video çekmeye geliyor. Benim evim karşısında. Benim evde şu bayrak olan yeri yok mu? Bak şu bayrak sallanıyor ya apartman. Bak o karşıdaki 6. kat benim ev. Bazen doğru söylüyorsun, doğru söyleyene yalancılar inanmaz. Bilmiyorum hepiniz yalancı mısınız? Nesiniz? <laughs> Hakkını helal et de doğru söz. Hakikat hep daim acı. Hakikat zehirden acıdır derler ya.